Merhaba sevgili akrepler. Bugün 30 Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün hayalci olan yönünüzün biraz geri plana çekileceği ve sorumluluklarınızın bilincine daha fazla varabileceğiniz bir gündesiniz. Böylece günün ana konuları günlük işleriniz ve rutin uğraşlarınız olacaktır. Büyük planlarınızı ikinci plana atarsanız günlük sorumluluklarınız ve görevlerinizle de daha rahat ilgilenebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 30 Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor ve güne girişken, hevesli, canlı ve biraz da sabırsız enerjiler veriyor. Bugün daha girişken olabiliriz, atak davranabiliriz gün boyunca. Sabah erken saatlerde Ay Güneş arasında kare açı söz konusu olacak. Bu açı özellikle karşı cinsle olan ilişkilerimizde biraz sorun çıkabilir, biraz ego savaşları söz konusu olabilir. Gün içerisinde yapmak istediğimiz, hayata geçirmek istediğimiz isteklerimizle içinde bulunduğumuz şartlar arasında bazı ayrılıklar söz konusu olabilir. Bu da gerginlik yaratabilir. Günün ilerleyen kısmında Ay Uranüs'le kavuşacak bugün ve Plüton'la da kare açı yapacak. Bu nedenle gergin bir etki söz konusu gün geneline yayılan, özellikle stresin, öfkenin biraz artabileceğini görüyoruz. Öncü grupların dikkatli olması gerekiyor. Koç, terazi, oğlak ve yengeç burçlarının riskli eylemlerden kaçınması ve düşünmeden hareket etmemesi gerekiyor. Çünkü bazı sakarlıklara ve küçük kazalara da açık bir gündeyiz. Sosyal ilişkilerimizde gerginlikler, tartışmalar söz konusu olabilir. Sabırlı, sağduyulu, anlayışlı davranmamız gerekiyor. Akşam ve gece saatlerinde etkiler yavaş yavaş dağılacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.